Nevşehir'de Mart kapıdan baktırıp kazma kürek yaktıracak. Kar fena bastırdı. Nevşehir bu kış soğuk havanın etkisine bir türlü giremedi. Kış mevsiminde yaz havası alındı. Hal böyle olunca da özellikle çiftçiler yaşadıkları bu mevsimsel değişikliklerin zararını görmeye başladı. Ancak Mart ayı Ocak ve Şubat'a göre daha verimli geçecek gibi duruyor. Nevşehir'e Mart karı fena bastırdı. Fırtına ile gelen kar daha sonra lapa lapa yağmaya başladı. Karı gören vatandaşların yüzü güldü.
Üç kere böyle dörtledi. Aklından bir laf attı. Ha, Fuat 20 sefer Muğla'dan ilk defa gördüm. Teşekkür ederim.